Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz arkadaşlar en güvenli, zırhlı, yani neredeyse her şeyinizi yapabilecek, e, nasıl desem korumalı, güvenli bir araç, yani arabalar. altı tane böyle araba tespit ettim. Tabii ki bayağı pahalı. Ya da arkadaşlar isterseniz hemen başlayalım. İlk araba gelsin. Evet arkadaşlar, Lexus L S dört yüz altmış L üç yüz otuz bin dolar arkadaşlar fiyatı. Ee, özelliklerine geçersek arkadaşlar, arkadaşlar sorunsuz zırhlı özellikler de donatılmış arkadaşlar. Yani sorun çıkartmayan zırhlı özellikler. Oldukça ağır bir araba arkadaşlar. Bir o kadar da güvenilir. Hani ağır ve zırhlarının sorun çıkartmamasından, mermi falan geçirmemesinden çok iyi bir araç. Yani o derece. Ve arkadaşlar bomba patlamalarına dahi dayanabilir. Onun dışında B M W yedi yüz elli Sedan adlı aracımız var arkadaşlar. üç yüz yetmiş bin dolar. Ee, yani gittikçe pahalaşacak bu süreç arkadaşlar. En ucuzdan en pahalılara doğru gidiyoruz. Yüzlerce kilo balistik çelik, e, yani donatılmış araç, bunlardan yapılmış. Yani yüzlerce kilo alması birazcık ağır yapar aracı. Bunun sebebi arkadaşlar güvenlik içinmiş. E, tüm araç bölgesini koruyormuş bu, e, yüzlerce kilo balistik çelik. Yani o derece kaplamış aracı arkadaşlar. Öyle düşünün. İç dış bilmiyorum ama dışı garanti kaplamış. İçi de kapladı mı bilmiyorum. Onun dışında ya-, yakıt deposu her şeyi zırhlıdır arkadaşlar. Yani yakıt deposundan tutun yani egzozuna kadar her şeyi zırhlı. Yani o konuda patlama, e, teorisi veya işte patlaması filan her şeyi imkansız. Bu da yine güzel bir özellik. Onun dışında Cadillac Escalade E S V var arkadaşlar. üç yüz doksan bin dolar. Aracın içinde yani arkadaşlar aracın iç özelliklerine geçersek ben bu aracı cidden çok sevdim. Deri döşeme, ahşap döşeme, ofis ekipmanları ve büyük L C D ekranlar bulunmaktadır arkadaşlar. Zaten şu an görüyorsunuz da tam bir hani çok iyi olmuş. Çok beğendiğim araçlardan biri. Şimdi diyorsunuzdur ki içi güzel filan ne de aracın yani nesi var dışında derseniz kurşun geçirmez çeliği var. Kurşun geçirmeme garantili. Güzel yani cidden beğendim. Süper olmuş. Onun dışında arkadaşlar sonraki aracımız, dördüncü aracımız ise Mercedes-Benz S-Guard dört yüz elli bin dolar arkadaşlar. Ee, özelliklerine geçersek M altmış makinalı tüfek saldırısına dayanabilecek kadar güçlü oluşturulmuş arkadaşlar araç. Yani o tür donanımları var. Yani o tarz saldırılara kesinlikle dayanabiliyor. Onun dışında bir gaz saldırısına uğradığında dış deliklerini kapatır ve içeri oksijen verir. Yani aracın kendi oksijen sistemi var. Bu da gayet iyi. Bu aslında arkadaşlar benim en beğendiğim özellik. Çünkü düşünsenize yani zehirli bir gaz veya başka gazsal bir sıkıntıyla karşılaştınız. Oksijen yok. Mesela bu oksijen olmama durumu en çok yangınlarda gözüküyor. Yani aracın içine biniyorsunuz. Araç size oksijeni otomatik veriyor. Bu da güzel bir özellik arkadaşlar. Sanırım bu araç yangın gibi şeylere dayanabiliyormuş. Tam onu bilmiyorum ama sanırım dayanıyordu arkadaşlar. Böyle de güzel bir özelliği var. Sonraki aracımız ise Knight on beş arkadaşlar. Güzel bir araç olduğunu düşünüyorum. altı yüz yirmi bin dolar. Ee, sadece yani bundan yüz tane üretilmiş arkadaşlar. Yani o yüzden nadir bir araç diyebilirim. Hatta şu an tükenmiş bile olabilir. Ben o tür istatistiklerden bahsetmeyip direkt anlatıyorum size. Yani yüz tane üretilmesi de gayet azmış ama fiyatı pahalı, yani alan fazla olmaz. Yine de güzel özellikleri var. İlk olarak yüksek zırh bulunmakta araçta. Arkadaşlar B M W yedi yüz elli sedan gibi, yani onun gibi her yere donatılmış. Yani herhangi bir yerden bir şey geçirmesi mümkünatı yok diyebiliriz. Ayrıca araç içinde, e, yani aracın içeri soğutucu, T V, hani televizyon, ısıtmalı koltuklar ve medya merkezi gibi şeyler var. Bu da yani iyi bir araç arkadaşlar. Bu onu güzel yapıyor. Sonuncu aracımız ise Kombat T doksan sekiz, bir milyon beş yüz bin dolar. Yani bayağı yüksekmiş. O kadar da yüksek olması beklemiyordum. Ama aracın özelliklerine gelirsek arkadaşlar, işte bunu yani bu onu değerli yapıyor. Hemen anlatıyorum şimdi, kesinlikle gözünüz fırlayacak o derece. Araç elmas kaplamalı arkadaşlar. Yani nasıl desem, dışı elmas kaplama, beyaz altından göstergeler var ve altın kaplama pencerelere sahip. Yani bu onun en yani maliyetini en yükselten şey, yoksa hani maliyetinde fazla bir yükselme olmuyor. Ayrıca tüm patlamalara dayanıklı zırhlar ile donatılmış. Yani bunun da herhangi bir yerinden zırh yani olduğu için patlaması gibi durum en azından dışarıdan mümkün değil, hatta içeriden de olmayabilir o derece. Ama bu araç cidden gözüme battı. Niye battı derseniz, bu aracın pahalı olmasının bence sebepleri altın ve Elmas kaplamalardan filan da oluşması. Bu işte aracı değerli yapıyor ve cidden inanılmaz bir şey. İşte neyse arkadaşlar, yani durum böyle. Güvenli araçlardan altısını tanıttım. Videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.